Dil ne bilir şekeri şerbeti? Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı, ne ağaç verir nimeti, elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi, bir hazine ki görünmez dibi, o cemildir cemal onun tecellisi, güzeli yeşilden, aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün, göremediğin göz onun. Bildiğin, bilemediğin öz onun. Dediğin, diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. O dilerse açlar tok olur. Tokluğu paradan, puldan mı sandın? İbrahim duada Nemrut'un ateşinde. Ateşler gülzar olur türlü esrar işinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musa'lar doğar. Açılır bahrı ahmer, küffarı boğar. Sükût edince esbab, bıldırcın yağar. Yoksa nusreti ebabilden mi sandın? Kah gülersin, kah dilhunsun gözyaşına. Gün olur, tuz bulamazsın aşına. Dün bugün ne geldiyse başına, eden odur, eyleyen o, kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Bülbülün zarını gülden mi sandın?
Onun sanatı varlığın nakışında, onun şefkati ananın bakışında, onun rahmeti suyun akışında, suyu pınardan, gölden mi sandın? Ellerin titrer, fer kesilir gözde, kapılırsın pek amansız bir derde. Maraz, musibet ancak bir perde. Kul eceli Azrail'den mi sandın? Amele bakarsın ateşi tartar. Rahmete bakarsın ümidi artar. Kurtar beni Allah'ım kurtar. Gönül necatı amelden mi sandın? Ey gönül, sen kurtuluşu amelden mi sandın? Sen kurtuluşu amelinden mi sandın?